Gülüşün yeter. Gitmek istersen engel olamam sana kırgın. Aramam, sormam asla. Gidersen bana dargın, dilimse bil ki suskun. Yürek yaralı, durgun. Unutur muyum seni? Aşkım, selamın yeter. Mazimdeki hatıran, resimlerde kayıtlı. Silmem, asla silemem, kokun tane yayılı. Telefonum çaldıkça sanki sesin duyulur. Unutur muyum seni? Aşkım, kelamın yeter. Gece rüyalarımda sanki gerçek yaşarım. Uyanmak hiç istemem, yoksan eğer kışlarım. Gönlümüzün tahtında sevgimizi düşlerim. Unutur muyum seni? Aşkım, gülüşün yeter. Unutur muyum seni? Aşkım, aşkım, gülüşün yeter. Gülüşün yeter. Gülüşün yeter.